Dede!
Hediyeye çok sevinecek.
Hem de nasıl, hem de nasıl.
Bak parmağınla böyle çekilsen, sonra da bu düğmeye basırsan çekiliyor.
Maho. Biliyoruz zaten. Ben ödev için doğa fotoğrafları çekmem lazım.
Keyfin nasıl istiyorsa. Benden daha doğal ne var ki, değil mi?
Baba çeksene bizi fotoğraf.
Ah, çek çek.
Hadi. Ver bakayım şöyle geç ortaya ha.
Ha şöyle.
Ah. Ana ne güzel.
Ağam, tam sırası şimdi, ben gidip alıp gelim.
Hadi. Aa, dur bir dakika. Ya Memo, sen fotoğraf çekmeye çok mu seviyorsun?
Evet dede ya. Çok merak sardım.
E ama o düdük gibi kamerayla fotoğraf çekilmez. Ya sırf Maho'yu çekecek olsan fark etmez. Yani neyle çekersen çek. Bu hayvanın resmini. Öyle değil mi Maho?
Doğrudur ha. Maho'yu ne çekilsen zaten çekmeye gerek yoktur. Maho'nun...
Mesela. Ne biçim hareket o? Ha? Ya yengeyi görürse?
Kusura bakma hanımım ağzımdan kaçıverdi.
Ah. Sabah kalkıyor. Kendi kendime söz vereyim dedim ki. Bugün ağzımı bozmayacağım. Hayvan oğlu hayvan demeyeceğim bu hayvan oğlu hayvana. Ama olmuyor, yapamayayım. Neden acaba? Ha? Neden Maho?
Belki bendendir ağam.
Bırak Maho'yla didişmeyi. Memocan, fotoğraf çekmeye merak mı saldın sen? Ha?
Evet.
Ee, o zaman fotoğraf makinesi zamanı gelmiştir. <laughs> Ana! <laughs> Yavrum nene kurban siye. Oh, oh, oh.
Teşekkür ederim dede.
Ay, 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 ay.
Canım, canım.
Gel açalım. Gel açalım bakalım. Ver bakalım. Aa. <laughs>
Güzelmiş.
Ya.
Vay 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 vay.
Bak bak.
Ajan.
Baba, baba dur fotoğrafı çekeyim.
İlerletmişsin işi.
Evet, dedem aldı. Tam da zamanında geldi. Ödevim için yararlı.
Kim ne ödevi?
Mevsimlerle doğa değişiyor.
Çok güzel, süpermiş. Tak bakalım. Ama gitmemiz lazım hazırsan.
Ya bu kadar çabuk mu?
Yapacak bir şey yok oğlum. Çarşı izni bitti. Komutan bekler evde.
Haydi bakalım.
Hoşça kal de.
Haydi bakalım. Oh, oh yavrum.
Görüşürüz babaanne. Görüşürüz.
Nene kurban siye.
Babaanne dedi.
Hı?
Allah'a ısmarladık.
Güle güle aslanım.
Nene kurban siye.
Bir bak. Özletme lan kendini.
Dede bekle. Bir hafta çabuk geçer.
Ben o kadar bekleyemem.
<laughs> Dedeyle yürüyüşe indiğimiz zaman seni de uğrayıp alırız evden. E tabi anayı izin verirsek.
Niye izin vermiş canım, izin verir.
Eh.
Hadi bakalım Ali. İyi yolculuklar. Hmm, dön bakalım dön Esma'cığım dön.
Ah.
Ya gelirken iyi de giderken kötü oluyor.
He ya.
Dikkat et nasıl bakıyor hele he?
Çocuk olsalar al karşıya anayı babayı, ver kızılcık sopasıyı.
Pek geç sayılmaz. O hala aklımda yeri.
Ha.
Yani sen şimdi baya baya kovdun evden Ali'yi, öyle mi?
Evet, ne yapayım, delirtti o da beni.
Aferin, çok iyi yapmışsın, bravo. Yani demem o ki ne karışıyor? İstersen çocuğunu alır Volkan'ın evine gidersin, istersen başka bir yere, ona ne?
Yani de işte. Keşke o kadar üstüme gelmeseydi ama ya.
Keşke mi? Bana bak Sinem, sen yoksa pişman mı oldun?
Ya yok canım, pişmanlık falan değil de.
Yok yok, pişman olmuşsun. Baksana şu suratının haline. Ya Sinem kızım, binde bir bir doğru iş yapıyorsun, onda da pişmanlık duyuyorsun. Bu ne biçim iş?
Ay anne tamam yeter. Yeter. Mehmetcan gelecek zaten, benim ona yetişmem lazım.
Sen hep böyle yapıyorsun. Sıkıştı mı Mehmetcan'ı bahane ediyorsun. Aa, ne Ali'ymiş bu ya. Kurtulamayacağız bu adamdan be.
Baba dur öyle.
Tamam ajan abarttın artık hadi.
Abartmıyorum ya, albüme koyacağım.
Allah Allah vay arkadaş ne albümüymüş bu?
Özel bir albüm.
Benden gizli mi?
Yok.
Merak ettim ama anlat bakayım.
Özlemekle ilgili bir albüm. Adını daha koymadım. Belgesel gibi. Benim belgeselim. Bir tane çocuk var. O da ben oluyorum. Bir annesine gidiyor, bir babasına. Hem mutlu oluyor hem mutsuz. Birine kavuşurken diğerinden ayrılıyor. Hayatı hep özlemekle geçiyor.
Tamam tamam Mehmetciğim.
Baba dur, dur, dur bir dakika.
Can canım. Nasıl geçti hafta sonu annem?
İyiyim. Güzel.
Ne haber Ali?
İyi senden ne haber?
İyi. Marketten geliyorum, gelsene yukarı.
Ben gelmeyeyim.
Niye naz yapıyorsun? Gel işte.
En son geldiğimde kovdun ya.
Of, tamam kovmayacağım. Söz valla. Arabanın arkasında şey torbalar var. Bizim de güçlü bir erkeğe ihtiyacımız var.
Ha menfaat dünyası diyorsun yani.
Hadi baba ya, nazlanma.
Zaten erkek dediğin ne işe yarar?
Erik var arkada.
Ha göreceğim şimdi. Aa oğlu geldin hamal gidiyorsun hadi ya. Yemin ederim hamal gidiyorsun. Oha.
Yaklaşın biraz. Yaklaşın, yaklaşın. Gel.
Ay.
Yaklaşın biraz daha.
Üf, yine adetler çıkarıyorsun anneciğim, hadi.
Küçük gibi durmayın. Biraz daha yaklaşın. He, yaklaşın. Yaklaş, yaklaş, yaklaş.
Tamam hadi çek. Nasıl böyle, iyi mi anneciğim?
İyi, oh be sonunda.
Neyse tam bittiyse fotoğraf çekimi artık.
Evet, biz de eski hayatımıza dönebiliriz değil mi?
Can Can. Anneciğim. Dolapta bir şeyler var, git getir bakayım.
Sahibi ne aldın?
Getir de yiyelim hadi. Hadi git. Kaybol. Uzun zamandır birlikte dondurma yemiyorduk değil mi?
Anne, biraz daha yiyelim mi? Hem ben bu keyfi hiç bitmesin istiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.